Bu bir çamaşır makinesi motoru. Bu motoru normal şartlarda doğrudan iki yüz yirmi volta bağlayıp veya bu tarz bir dimmer devresi, yani voltajına göre devrini ayarlayabildiğimiz bir devre kullanırsak motorun ucuna bağlamış olduğumuz cihazımız veya makinamızın zorlanma durumunda motor neredeyse duracak kıvama gelir. Bu çoğunuzun başına gelmiştir. Bu sorunu sizlerle beraber bu tork kontrollü motor sürücüyle çözeceğiz. Bakın şimdi. Bak, en düşük devirde doğrudan iki yüz yirmi volt geliyor ancak devir çok düşük. Bak şimdi zorluyorum makinenin motorunu. Ya da şöyle çekelim. Bak, demir aşındı. Ancak motor durmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Artık bu sürücü yardımıyla bu motoru istediğimiz her yerde zorlanıp durmadan kullanabileceğiz. Bir sonraki videoda bu sürücüyü bu motora nasıl bağlayabileceğiz onu sizlere göstereceğim. O videoyu da hemen izleyebilmek için bizleri takip edebilirsiniz. İlave olarak bu kanalda sizler için teknoloji alanında her şeyi ücretsiz bir şekilde paylaşım sağlıyorum. Bizleri takip ederseniz ücretsiz bir şekilde tüm içeriklerimizden yararlanıp bilgi edinebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.